Transformatörler. Alternatif akımın gerilimini yükseltmek ya da düşürmek için kullanılan araçlara transformatör diyoruz. Aynı zamanda trafo olarak da isimlendiriyoruz. Elektrik akımının uzak mesafelere taşıması sırasında iletim hattının direnci yüzünden oluşan ısı kayıplarını en aza indirmek için yüksek gerilime sahip alternatif akım tercih edilir. Elektrik santrallerinde üretilen elektrik enerjisinde gerilim düşürülerek taşınır. Ev ve iş yerlerine dağıtılırken tekrar yükseltilir. Gerilimi düşürmekteki amaç ise enerji kayıplarını en aza indirmek için. Gerilimi alçaltmak veya yükseltmek transformatörlerin görevidir. E, transformatörler Faraday'ın indüksiyon yasasına göre çalışırlar. Alternatif akımla çalışmış oluyor yani. E, bu durumda transformatörler doğru akım ile çalışmazlar. İdeal bir transformatörün ana bileşenleri iki bobindir. Bobinler birbirlerinden yalıtılmıştır. Ancak ikisi de aynı demir çekirdek üzerindedir. Bobinlerden birisi alternatif akım kaynağına bağlanır. Alternatif akım kaynağına bağlanan bobine primer bobin, yani giriş kısmından bahsediyoruz demektir. Diğer bobine ise sekonder bobin denir. Alternatif akım primer bobinde değişken bir manyetik akı oluşturur. Oluşan manyetik akı değişimi demir çekirdek aracılığıyla sekonder bobine taşınır. Primer bobindeki manyetik akı değişimi sekonder bobinde oluşacaktır. Bu da sekonder bobinde bir indüksiyon elektromotor kuvveti oluşmasını sağlayacaktır. Buraya baktığımızda primer giriş kısmı, sekonder ise çıkış kısmı demektir. Ve her bir demir çubuk üzerinde bir sarım sayısı oluşacaktır. Sarım sayılarını primerde ise N P, sekonderde ise N S diyeceğiz. Ve primerde oluşan bir akım ise I P ile gösterilecektir. Sekonderde oluşan akım ise I S olarak isimlendirilecektir. İdeal transformatörlerde, yani verimi yüzde yüz olan transformatörlerde sarım sayısı ile gerilim doğru, akım ile ters orantılıdır. Eğer transformatörümüz ideal bir transformatör ise giriş kısmındaki güç çıkış kısmındaki güce eşit olacaktır.
Çıkış şeklinde olacaktır. Bu durumda giriş kısmındaki gücümüzü yazarsak I çarpı V'di. Giriş kısmı primer kısımdı. Bu durumda I primer çarpı V primer. Çıkış kısmı sekonderdi. I sekonder çarpı V sekonder olacaktır. V sekonder dediğimiz ise gerilim sekonder kısmındaki gerilim demektir. Bu durumda ideal bir transformatördeki e, sarım sayısı bölü sekonder sarım sayısı eşittir. Primerdeki gerilim bölü sekonderdeki gerilim akım ile ters orantılıydı. Sekonderdeki akım bölü primerdeki akım şeklinde tanımlayacağız. Eğer primerdeki sarım sayısı sekonderdeki sarım sayısından büyük ise bu durumda primerdeki gerilim sekonderden daha büyük olacaktır. Bu durumda transformatörümüz alçaltıcı bir transformatördür. Eğer sekonderdeki sarım sayısı primerdeki sarım sayısından daha büyük ise sekonderdeki gerilim primerdeki gerilimden daha büyük olacaktır. Bu tür transformatörlere ise yükseltici transformatör diyoruz. Transformatörün veriminden bahsedersek, verim alınan güç bölü verilen güçtü. Burada o zaman gücümüzü getirip yerine yazdığımızda alınan güç yani sekonderden çıkan güç demektir. Verilen güç ise primerdeki güç olacaktır. Bu durumda sekonder güç bölü primerdeki güç oldu. Sekonderin geri, gücünü yazarsak gerilim çarpı akım şeklinde yazılacaktır. Şekildeki düzeni incelediğimizde giriş kısmında bir tane sarım varken çıkış kısmında ise iki tane sarım var. Burada sarımların yönleri bizim için önemli olacaktır. Sarımın yönüne baktığımda birinci ve ikinci sarım birbirine zıt bir şekilde sarılmıştır. Bu durumda sarımların sayısı, toplam sarım sayısı N bir eksi N iki kadar olacaktır ve üzerindeki potansiyeller ise zıt oldukları için V bir eksi V iki kadar olacaktır. Buradaki şekli incelediğimizde yine giriş kısmımızda bir sarım varken çıkış kısmımızda iki sarım var. Yine sarımların yönünü takip ettiğimizde buradaki sarımlarımız ise birbiriyle aynı yönde sarılmıştır. Bu durumda toplam sarım sayısı N bir artı N iki, potansiyelimiz ise V bir artı V iki şeklinde olacaktır.
Bir soruyla devam edersek, şekildeki transformatörün girişine primer ve alternatif gerilimi uygulandığında çıkışından üç V gerilimi alınmaktadır. Buraya baktığımızda giriş kısmındaki potansiyelimiz V iken çıkış kısmındaki gerilimimiz üç V. Buna göre transformatör yükseltici mi yoksa alçaltıcı mıdır demiş. Çıkış kısmındaki gerilim daha büyük olduğu için transformatörümüz yükseltici bir transformatördür. İkinci şıkta bobinlerin sarım sayıları oranlarını istiyor. Ee, sarım sayıları ile gerilimleri doğru orantılıydı. Bu, bu durumda N bir bölü N iki V bir bölü V iki eşitti. V bir potansiyelimiz yani giriş kısmımız V, çıkış kısmındaki gerilim ise üç V'den bir bölü üç kadar oluşacaktır. Transformatörün verimi yüzde yüz ise primer akımı I iken sekonder akımı kaç I olur demiş. E, verim yüzde yüz ise bu durumda e, ideal bir transformatörden bahsediyor demektir. İdeal transformatörde giriş gücü çıkış gücüne eşittir diyoruz. Bu durumda P giriş eşittir P çıkış oldu. Giriş kısmındaki gücümüzü yazdığımızda girişimizde I çarpı V'ydi. Akımı I kadar vermiş primerde, gerilimim V kadar eşittir. Çıkış kısmındakini yazarsam akımı bilmiyorum I sekonder, çıkış gerilimi ise üç V. Bu durumda sekonder akımı I bölü üç kadar olacaktır. Diğer şıkta transformatörün verimi yüzde altmış ise sekonder akımı kaç I olur demiş. Verim alınan güç bölü verilen güçtü. Bu durumda verim yüzde altmış, altmış bölü yüz eşittir. Alınan güç sekonderden alınan güç. Bu durumda sekonderdeki akım çarpı gerilim üç V bölü girişteki akım I idi, gerilimi ise V kadar oldu. Buradan sekonderdeki akım I bölü beş kadar olacaktır. Bir başka soruyla devam ediyorum. İdeal bir transformatörün primerinde N ve sekonderinde iki N sarım yapılmıştır. Buna göre primerdeki gerilim yüz volt, akım üç amper olduğuna göre sekonderindeki akım kaç amper, gerilim kaç volttur demiş. Sarım sayılarını biliyorum. Sarım sayıları ile gerilimler doğru orantılıydı. N bölü iki N eşittir. Bu gerilimim yüz volt. Çıkış gerilimini bilmiyorum ve sekonder. Buradan sekonder gerilim iki yüz volt oldu.
Akımı bilmiyorum. İdeal bir transformatör dediği için giriş gücü çıkış gücüne eşit olacaktı. Buradaki giriş gücünü yazarsam akımı üç amper, gerilim yüz volt, çıkıştaki gerilim iki yüz, akımı bilmiyorum, I sekonder dedim. Buradan sekonder akımım üç bölü iki amper olacaktır. Bir başka transformatör sorusuyla devam ediyorum. İki transformatörün birbirine bağlanması sonucu oluşan sistemde A, B, C ve D bobinlerinin sarım sayıları sırasıyla on Newton, beş Newton, on beş Newton ve kırk beş Newton'dur. A bobinine uygulanan alternatif gerilimin etkin değeri iki volt olduğuna göre D bobininden alınan gerilimin etkin değeri kaç volt olur demiş. Burada arkadaşlar iki transformatör birbirine bağlandığı için bunların birbirine paralel olduklarını görüyoruz. Bu durumda gerilimler de birbirine paralel olacaktır. Yani buradaki gerilim değerim buradaki gerilim değerine eşit olacaktır diyoruz. Burada ilk önce birinci transformatör için yapıyorum. E, sarım sayıları oranı bana gerilimleri oranını verecekti. iki V bölü V B'den. Buradaki gerilim değerim sadeleştirdim. iki V kadar oldu. Buranın gerilimi V ise C bölgesinin gerilimi de V kadar olacak paralel oldukları için. on beş bölü kırk beş gerilimleri oranına eşitti. V bölü V sekonderden, bu durumda sekonder gerilimimiz üç V kadar olacaktır.